Sayın Şeref e, Çağlar Bey'le bir söyleşi yapacağız. Buyurun H V G'ye. Avrupa'daki başarılı iş adamlarımızı sizlerle tanıştırmaya devam ediyoruz efendim. Bugün Willich şehrindeyiz. H V G firmasının sahibi Sayın Şeref Çağlar'la birlikteyiz. Efendim saygılar. Hayırlı işler.
Evet, hoş geldiniz Erdinç Bey.
Efendim H V G'yi tanıtır mısınız efendim?
Evet, H V G şirketi bin dokuz yüz doksan beş yılında ilk kez e, Almanya'nın Nordrhein-Westfalia eyaleti Krefeld şehrinde kuruldu. E, on yedinci yılımıza giriyoruz. E, H V G'nin ürünleri genellikle hanımlara, ailelere hitap eden ürünler. Bu arada tabii ki çocukların da sağlıklı beslenmesi için e, mutfak ürünleri, mutfakta sağlıklı yemek pişiren tencereler. E, bunun yanında e, misafirlerimiz geldiği zaman güzel masalarda yemekler, servisleri yapabilmemiz için porselen yemek takımlarımız ve bu e, masa kültürümüzü tamamlayan zarif çatal kaşık takımları. Bizim e, ana ürünlerimizi bunlar oluşturuyor.
Efendim e, biraz sonra deponuzu gezeceğiz. E, deponuzda herhalde kaç kaç çeşitli ürün var?
Şimdi söylediğim gibi e, tencere setleri, müşterilerimiz kendileri oluşturuyorlar e, ihtiyaçları doğrultusunda e, setleri. Bunun yanında porselen, hepsi birbirinden güzel şık porselen yemek takımlarımız, çatal kaşık takımları. Bunun yanında evlerde e, bizlere e, yardımcı olan ev sahiplerimize, evlerinde tanıtım düzenleyen ev sahiplerine şık, hepsi birbirinden güzel hediyelerimiz dolu e, depomuzda. E, herhalde onları göreceksiniz.
Şeref Bey, e, bu H V G ürünlerini diğer ürünlerden, markalardan ay- ayıran özellikler nedir yani?
Evet. Bir, tabii ki bizler e, rastgele ürünler sunmuyoruz müşterilerimize. İşte e, Günümüzde konu biliyorsunuz son yıllarda Uzak Doğu'dan gelmiş Çin ürünleri vesaire değil, H V G'nin ürünleri. Yani masın prodüksiyon değil. H V G'nin ürünleri her şeyden önce tencere konusu özellikle dünyanın en mükemmel bu yöndeki çeliğini kullanır H V G ve en güzel dizaynla üretilir, en üstün teknolojiyle üretilir. H V G ürünleri özeldir ve tabii ki özeldir müşterilerimizde. Türk insanı da özeldir. E, hak ediyordur. E, tabii ki belli teknolojik ve materyal özelliklerine haiz. Ben bir de tabii ki şunu söylemek istiyorum bu vesileyle. H V G bizim markamız. H V G sizin markanız. Müşteri olsun ya da olmasın, Türk insanının markası H V G. Biz e, böyle de bir yönü var. Yani başkasının değil, bizim, bize ait olan bir şey.
Bize ait bir ürün diyorsunuz.
Evet, marka.
Bir de yani Türk insanının, Türk hanımlarının e, kendi o e, aradığını bulduğu bir zevk var değil mi? Bir, bir mutfak kültürünü veriyorsunuz kendilerine eşya ürün olarak. O zevklere hitap ediyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle doğru. Türk e, hanımlarının ya da beyefendilerinin e, zevklerine, göz zevklerine uygundur bütün ürünlerimiz. O doğrultudadır. Zaten sürekli H V G kendini yeniler ürünleriyle. E, artı bunun yanında tabii ki sağlıklı beslenme artık günümüzün bir konusu. Bugün hangi dergiyi, hangi gazeteyi karıştırırsanız karıştırın, elinize aldınız mutlaka bu konuda e, ciddi şeyler okuyacaksınız, göreceksiniz. Bildiğimiz konular bugün günümüzde e, ölüm nedenlerinin başlıca nedeni sağlıksız beslenmeden kaynaklanan kalp damar hastalıkları, kolesterol e, ve diğer hastalıklar, şeker hastalığı. E, ürünlerin, besinlerin sağlıklı bir şekilde hazırlanması gerekiyor mutfakta, ocakta. Tabii ki burada tencere çok çok önemli. Bizim her danışmanımız, H V G'nin her danışmanı aynı zamanda bir sağlıklı beslenme uzmanıdır. Öyle görüyoruz, öyle yetiştiriyoruz arkadaşlarımızı eğitimlerimizle. Burada susuz pişirmenin önemi ön plana çıkıyor. Vitamin ve minerallerin pişme esnasında kaybolmaması açısından özellikle sebzelerin. Artı etin içinde zaten yağ var biliyorsunuz, hayvansal yağlar var. Eti kızartmak için tekrar konulan yağlar yanıyor etle beraber tavanın içerisinde yüksek ısılarda. Bunlar çok tehlike oluşturuyor sağlık açısından. Yani ızgara yapabiliyorsunuz H V G ürünlerini ve damak zevkinize uygun çok daha lezzetli yemekler yapabiliyorsunuz.
Efendim,
Bunlar anlatılıyor. Toplantılarda bunlar konuşuluyor, gösteriliyor. Ürünlerimizi yakından tanıma fırsatı buluyor aileler. Bilgiye sahip oluyor.
E, daha sonra kararını veriyor tabii ki.
Efendim çok teşekkür ediyoruz bu güzel söyleşi için. Ee, bundan sonraki programlarda yine söyleşilerimize devam edeceğiz.
Biz çok teşekkür ederiz Erdinç Bey. Kanal Avrupa'ya da teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.